Merhaba. Bu derinlemesine dalışımızda senin için Emre Kongar'ın Hoca Efendi'nin Sandukası romanına odaklanıyoruz. Özellikle de yazarın bu eseri nasıl bulduğuna dair anlattığı o ilginç, hatta inanılmaz hikayeye.
Evet, kaynaklarımızda Kongar'ın kendi ön sözü, hani romanın öyküsü dediği kısım ve bir de el yazması olduğu iddia edilen metnin ilk bölümleri, o mektup raporlar.
Görevimiz de hem bu esrarengiz buluş öyküsünü hem de Fatih Sultan Mehmet döneminde geçtiği söylenen hikayenin başlangıcını senin için biraz aydınlatmak.
Aynen. Kongar'ın kendi anlatımıyla başlayalım o zaman, değil mi? Her şey 1968'de başlıyor.
Evet, İstanbul Sahaflar Çarşısı, Elif Kitabevi. Kongar diyor ki Aslan Kaynardağ'ın dükkanında çay içerken kapı önüne bırakılmış bir kutu buluyorlar. İçinden eski yazmalar çıkıyor.
Ve Kongar da kendi payına düşeni alıyor oradan. Ama işin asıl tuhaf yanı bu değil yani.
Değil tabii. Kongar'ın iddiası şu, aynı gün, aynı kutudan Umberto Eco'nun Gül'ün Adı'nın ve Orhan Pamuk'un Beyaz Kalesi'nin kaynak metinleri de çıkmış.
Evet. Yani inanılır gibi değil, değil mi? Biri İtalyan bir gösterge bilimci, diğeri o zamanlar genç bir yazar adayı. Bu tesadüf iddiası bile başlı başına bir merak unsuru. Kongar'ın gerçeklikle nasıl oynadığının ilk işareti gibi adeta.
Kesinlikle. Kongar'a verilen metin peki, Latin harfleriyle yazılmış Osmanlıca, Dabujyen de Kalevela diye bir imza var.
Hatta Pamuk uzatmış metni Kongar'a medrese öğrencilerinden bahsediyor, ilginizi çekebilir diyerek.
Evet, metinde Fatih Devri, gizli bir öğrenci örgütü, bir cinayet planı falan anlatılıyor. Ama Kongar başta pek önemsemiyor.
Önemsemiyor, annesinin evinde unutuyor metni, yıllar sonra tekrar bulup değerini anlıyor.
Peki kim bu Kalevala? Kongar biraz araştırmış sanırım.
Kongar'ın araştırmalarına göre Calevela, İspanyol Yahudisi kökenli, Bizans'ta sarraflık yapmış, sonra da İngilizler adına, yani 6. Henry dönemi, Osmanlı'yı gözlemleyen bir tür vakanüvis ya da casus.
Casus mu?
Evet, öyle iddia ediyor. Yakalanma korkusuyla da raporlarını Raşit adında bir medrese öğrencisinin ağzından, böyle roman gibi yazmış. Hani yakalanırsa ben roman yazıyordum diyebilmek için.
Akıllıca bir kılıfmış gerçekten. Peki bu el yazması, yani Raşid'in ağzından yazılanlar ne anlatıyor? Başlangıcı nasıl?
Başlangıcı oldukça karanlık aslında. Raşit, oda arkadaşı Doğan'ı buluyor, seccade üzerinde, secde etmiş halde, ölü.
Aa, ürkütücü.
Evet, tıpkı daha önce öldürülen Halil gibi, Karamanlı Halil. O da Kerküklü Hoca Efendi'nin sırrını ve o gizemli sandukayı araştırırken öldürülmüş.
Demek ki bu sanduka ve Hoca Efendi meselesi tehlikeli.
Aynen öyle. Bu durum, Raşid'in kurduğu ikiciler grubunun ne kadar tehlikeli bir işe karıştığını hemen gösteriyor.
Zeyrek Camii medresesinde kurmuşlar bu grubu.
İkiciler grubu. İlginç bir isim. Felsefeleri neymiş?
Temel felsefeleri Keykavus'un nasihatnamesinden geliyor. Kendileri ona Kabusname diyorlar gerçi. Zıtların ilişkisi ve ikilik üzerine kurulu bir düşünce yapıları var.
Yani amaçları ne? Devlet için mi çalışıyorlar?
Amaçları evet, Osmanlı Devleti'ni iç ve dış tehditlere karşı korumak, Fatih'in Doğu ve Batı'yı birleştirme vizyonuna hizmet etmek ve özellikle de medreseyi yozlaştırmaya çalıştığını düşündükleri Hoca Efendi ile mücadele etmek.
Klasik bir idealist öğrenci örgütü gibi duruyor başta. Kimler var grupta?
7 kurucu üye, Raşit, Ölen Doğan ve Halil, sonra Hurufi Oruç, Alevi Ali, Karamanlı İbrahim ve Makedonyalı Mehmet. Bayağı çeşitli bir grup aslında farklı kökenlerden.
Anladım. Yemin falan ediyorlar mı?
Ediyorlar tabii, Kur'an'a el basarak yemin ediyorlar. İşaretleri de sağ elin işaret ve orta parmağını kaldırmak. İlk görevleri de belli, Hoca Efendi'ye ve sandukasını araştırmak.
Peki kim bu hoca efendi? Asıl olay onda galiba.
Aynen. Metne göre asıl adı Giftos Carpentier, Venedik elçisiyle gelmiş İstanbul'a. Annesi Kerküklü bir Arap, babası ise sonradan Katolik olmuş Venedikli bir Yahudi.
Karışık bir köken.
Evet, kendisi Müslüman görünüyor ama iddiaya göre Papa 5. Nikola ve İmparator 3. Frederick tarafından gönderilmiş bir casus Osmanlı'yı zayıflatmak için.
Vay canına! Görevleri neymiş peki?
Liste uzun, mezhep kavgalarını körüklemek, paranın değerini düşürmek yani tağşiş yapmak, devşirmelerle Türk soylularının arasını açmak, medreseyi içten çökertmek, hür düşünceyi engellemek, bir de yanından hiç ayırmadığı bir sandukası var, o da tam bir sır küpü.
Ve tabii ki ihanet olmadan olmaz, değil mi?
Hemen başlıyor maalesef. Hoca Efendi, İkiciler grubundan Karamanlı İbrahim'i kendi tarafına çekiyor.
Neden peki? İbrahim neden ihanet ediyor?
İki sebebi var gibi. Birincisi, Osmanlı'nın Karamanlılara yaptıklarının intikamını almak istiyor. İkincisi de Hoca Efendi'nin ona vaat ettiği zenginlik ve güç.
Anladım. Ve İbrahim de hemen grubu satıyor tabii.
Evet, grubun sandukanın peşinde olduğunu Hoca Efendi'ye bildiriyor. Yani oyun daha başlar başlamaz ihanetle karışıyor.
Gördüğün gibi kaynaklar bize Fatih döneminde geçen böyle gizli örgütler, casuslar, felsefi tartışmalar ve ihanetlerle dolu bir hikayenin sadece başlangıcını sunuyor.
Evet, bir yanda devleti, Fatih'in vizyonunu korumaya çalışan idealist gençler var, diğer yandaysa imparatorluğu içten çökertmeye çalışan, arkasında Avrupa güçleri olduğu iddia edilen esrarengiz bir hoca efendi.
Tam bir satranç oyunu gibi başlıyor her şey. Ancak, bak burası çok önemli, Kongar'ın kitabın hemen başında yaptığı o çok net uyarıyı unutmayalım.
Bu satırlardan itibaren karşılaşacağınız tek ve biricik gerçek, romanın kendi gerçeğidir diyor. Ve ekliyor, romandaki bütün kişi ve olaylar, hatta bu satırlar bile uydurmadır.
Evet, o kısım kilit nokta.
İşte tam da bu bilgi ışığında Kongar'ın bize sunduğu bu kadar detaylı sahaflar hikayesi, Calevela karakteri, Fatih dönemi casusluk ağı, bütün bunları nasıl okumalıyız sence? Yazar burada seninle nasıl bir zihin oyunu oynuyor olabilir?